Tabii artık yazın ilk zamanları hava değişti. Buna adaptasyon sorunu biraz oldu. Öyle diyebilirim yani. Bizim hedefimiz belli. İstaç olarak her zaman en başarı, en üstü hedefliyoruz biz. Geçen sene elde etmiş olduğumuz Türkiye şampiyonluğunu tekrar istiyoruz. Bunu zaten her seferinde dile getiriyoruz. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bütün arkadaşlar özveriyle bu işin peşinde. Hem idmanlarda olsun hem maçlarda olsun tam konsantrasyon. Birimiz hepimiz edasıyla gidiyoruz. Kim oynamış kim oynamış bizim için hiç önemli değil. Rakiplerimize büyük saygı duyuyoruz. Kim olduğu da önemli değil bizim için. İnşallah hedefimize ulaşmak istiyoruz. Allah nasip ederse de buna ulaşacağız.
Evet Eray, bugün karşılaşmanın yorumlamasını senden alalım. Nasıl bir maç oldu ve aynı şekilde tur için bundan sonrası artık eleme maçları. Bu konuda da görüşlerini alalım.
Vallahi Fatih'in söylediği gibi soğuk havalardan çıkıp bir anda böyle sıcak bir havada oynamak açıkçası bizi biraz yordu. Ama iyi bir takımız. Yani bugün genel olarak yedek ağırlıklı çıktık. Ben dahil olmak üzere. Ya iyi gidiyoruz şimdilik. Bundan sonraki maçlarımıza gelecek olursak, yani rakibe biz isim olarak değil, önümüzdeki bir engel olarak bakıyoruz. Bu engelleri birer birer gidip inşallah geçen sene almış olduğumuz başarıyı tekrarlamak istiyoruz.